Yüce Allah'ın güzel isimlerinden bir diğeri de Mukit'tir. Kullarının ihtiyacı olan gıdayı onlara ulaştıran Allah demektir. El-Mukit bir yönüyle Er-Rezzak isminden daha özel bir anlam ifade eder. Şöyle ki Allah, Er-Rezzak olarak her bir canlının rızkını üstlenmiştir. Ancak ihtiyaç duyulan maddi ve manevi rızıkların tam zamanında, ihtiyaç kadarıyla bozulmadan ve sürekli bir şekilde ihtiyaç sahibine ulaşması Mukit isminin tecellisidir. Allah El-Mukit olarak insanların ihtiyaç duyduğu gıda ve rızıkları yaratmış ve arza yerleştirmiştir. Bu, rızkını arayanlar içindir. Demek ki insan rızkının peşinde koşmalı, onu elde etmek için çaba sarf etmelidir.